Ve onu Türkiye'ye, İstanbul devine satmakla en büyük hatayı yaptılar. Evet, Süper Lig'de Sivasspor'u 4-1 mağlup ederek Galatasaray'dan hakettiği liderliği geri alan Fenerbahçe'de kritik Beşiktaş derbisi öncesi yüzler gülüyor. Sarı lacivertlilerin Sivas'a karşı iyi oyunundaki en büyük etkenlerden biri de hiç kuşkusuz Fred'in takıma dönüşü olarak görülürken Brezilyalı futbolcu bir kez daha takımda ne kadar önemli bir isim olduğunu herkese göstermiş oldu. Şu bir gerçek ki Fred'in sahada olmasıyla Tadic asistlerini yaptı. Dzeko gollerini attı. İrfan Can da gol ve çalımlarını atmaya devam etti. Fenerbahçeli taraftarlar da başarılı oyuncusuna metiyeler düzüp sahanın gizli lideri, takımın kalbi olarak görürken kendisiyle alakalı hiç kimsenin beklemediği bir gelişme yaşandı. Eski kulübü pişman olmuş. İngiliz medyasındaki haberlere göre 30 yaşındaki oyuncunun performansı Manchester United'ın iştahını kabartırken Fred'i, yani kendi kadrolarının işleyen en önemli ismini satmakla takımının düşüşü ve ağır yenilgileri sonrası ne kadar büyük bir hata yaptıklarının farkına vardılar. Kırmızı Şeytanlar Fred için Fenerbahçe yönetimine haber gönderdiği öğrenildi. Eski Brezilyalımızı geri verin. İngiliz basınına göre United astronomik bir ücretle Fenerbahçe'nin kapısını çalacak ve eski yıldızını geri isteyecek. 9 milyon 738 bin euro gibi ciddi rakama sarı lacivertli formayı giyen Fred'in şimdiki güncel piyasa değeri ise iki katından fazlası, yani 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçeli taraftarlara sorsak bu rakam az bile ve Sivas'a karşı oynanan maçta anlaşıldı ki Fred'i bu sezon Kadıköy'den satın alacak bir para birimi bulunmuyor. Fenerbahçe yönetiminin ise İngiliz devinin bu teklifine nasıl bir yanıt vereceği merak konusu oldu.